Arkadaşlar günaydın. Saat dokuz civarı. Sabah kalktım, kahvemi yaptım. İşte içtim. Sonra bu Faralya tarafı, yani Kelebekler Vadisi tarafına e, Ölüdeniz'den çıktım. Arkadaşlar maalesef o güzel e, rahat koltuğumla vedalaşmak zorunda kaldım. Niye kaldım? E, bana artık ciddi yük olmaya başlamıştı. Biliyorsunuz buradaydı. E, şeyim burada. Masam. Geçen devrildi buraya giderken. E, çok ağır bir şey. Ve şurayı kırdı. Burada biliyorsunuz bulaşıkları koymak için aparatım vardı. Kırdı. Buradan söktü. Ben arkaya koydum. Bir mobilyacı gördüğüm zaman halledeceğim. Allah'tan şuraya sıkışmıştı. Allah'tan cama zarar gelmedi. Ee, köşeye normal bıraktım. Otur, otur vaziyette. Ee, inşallah ihtiyacı olan bir alır ki alır yani. Bazı birkaç şey attım. Ee, attım derken yine çöpün yanına koydum. Sabah baktım bir bayan almış. Ee, işte güneş e, şey deniz gözlüğü vardı eski bir tane. Sürekli önüme çıkıyor ama kullanmıyorum çünkü yenisi var. İki sene önce almışım. Onu bıraktım. Bir minderim vardı. Onu bıraktım. Ee, katlanır sandalyem vardı lacivert. O artık deforme olmuştu. Onu oraya bıraktım. Allah'tan birileri aldı. Zaten çöpün içine atmıyorum. Kenara koyuyorum. Biraz rahatladım arkadaşlar. Biliyorsunuz hortumum kaybolmuştu. Ee, böyle bir hortum aldım. otuz metre aldım. Yani otuz metre de çok geldi arkadaşlar. Yarısını kestim. Bagaja koydum. Aklınızda olsun. Zaten şöyle bir aparatım var benim. Şöyle aparatlarım var. Ee, kelepçelerim de var. Yani ihtiyaç halinde birbirine ekleyip rahatlıkla e, kullanabilirsiniz. Bozuk paralarımız da burada ama çok işe yarıyor. Karavancılar böyle bozuk paraları biriktirsinler. Çünkü her zaman karşılarına çıkacak. Ya bura bayağı rahatladı. Giderken de artık takır tukur sesler yok. Yapacak bir şey yok. Üzüldüm bırakırken. Gerçekten üzüldüm. Ee, hatta e, ben dedim ki e, anneme, anne bak bunu bırakayım. Hani bu, bu, bu bana ağır gelir yolda. Oğlum dedi yok o senin hani sürekli oturacağın yer ama ben oturmuyorum. Sıkıntı orada. Güzel pratik böyle hani katlanır e, büzüş büzebileceğim şeyler var ya. Ne derler, sandalyeler, onlardan alacağım. Bir de arkadaşlar her seferinde onu katla koy katla koy katla koy. Artık yani olmuyor. Geçişi çok daraltıyor. Kıya, kıyamıyorsunuz da. Neyse mutlaka birine gidecektir. Biri alıp keyifle oturacaktır. Güle güle otursun. Yeniydi, temizdi yani. bin altı yüz liraya da aldım. Öyle az bir şey değil. Şimdi kargoya verip göndersem kargo zaten beş yüz altı yüz tutacak. Astarı yüzünü geçecek. Artı giderken kesin kırılır o. Çünkü paketlemeyi benim yapmam lazım. E o paketlemeyi de nasıl yapacağım? Ee, Önemli değil. Güzel bir şekilde koydum. Yeniydi. Onu yıkayıp kullanacaklar, o kadar. Zaten e, fermuarlı, yıkamalı. Evet, şimdi bu yol boyunca devam ediyoruz. Çok güzel yerler göreceğiz. E, gördükçe ben sürekli kamerayı açacağım. Hava ısınıyor. E, giderken bir şey yapıyorum. Bilmiyorum hani e, mutlaka kural dışı bir şey de. Ama e, biliyorsunuz aracın kliması var. Evet, güzel de soğutuyor. Evet, ama yeterli değil. E, özellikle cama güneş vurunca hiç yeterli değil. Şu üst şeyleri açtım. Çünkü mobilyalar aşırı sıcak oluyor. Bu sefer gölgeye geçseniz bile içeride fırın etkisi yapıyor. Tabi aracımız da koyu renk. Ee, koyu renk olduğu için sıcağı çekiyor. Ama açık söylemek gerekirse ee, ben de beyaz karavandan bıktım arkadaşlar görmekten. Ee, beyaz karavan istemedim. Yani ya siyah olsun ya böyle füme olsun, bir şey olsun. Evet tamam, e, yazın sıcağı çekiyor mu? Çekiyor. Evet, açarsanız camları. E, ama kışın da içeriği sıcacık yapıyor. Bu da bir gerçek. E ben kışın da çıkacağım. Sadece yazlık kullanmayacağım. E, özellikle bu renki seçmeme sebep oldu. Zaten aracın dışı çok güzel. E, araç kendini gösteriyor. Bir diğer konu ise e, ben önceden buna takılmıyordum ama artık takılıyorum. Aracınız her zaman temiz olsun arkadaşlar. Niye? E, bizim milletimiz biraz şeye e, meraklı. Hani böyle temiz, güzel, havalı durunca daha bir e, size karşı e, müsamahalı oluyor. Buna şahit oldum. Aracımı bir yıkadım arkadaş, bütün kapılar açılıyor. Yani çünkü güzel bir görüntüsü var sonuçta. Ama kirliyken o kadar değil. O yüzden bundan sonra aracımı temiz tutmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi cillop gibi bezim var. Ara sıra nemlendirir, şey yaparım. Toz oluyor zaten. Yani burada işte katrancıymış, bilmem neymiş, Kelebekler Vadisi. Şöyle bir güzel manzara bizi karşılıyor. Yol boyu e, inanın harika manzaralar var. Ama hani duracak yer öyle çok yoktu. İşte burayı müsait buldum. Burada durdum. Şurası arkadaşlar Kelebekler Vadisi. Dün tekneyle gitmiştik zaten oraya. Güzel bir ortam. Hava sıcak ama e, sanırım bu iç taraflara doğru daha e, serinliyor. Bakın burası, bu bölge gönüllüler tarafından temizlendi diyor. Çöplerinizi evinize götürün. Ben de birkaç şişe attım. Özellikle plastik. Çok böyle şeye dokunmak istemiyorum. Ne derler? İşte mendil, kağıt havlu, ama böyle plastikleri alıyorum. Zaten çöp var. Yani şunu çöp varken buraya atmak Garip. Söylüyorum ama yine buranın halkı yapıyor. Yani İstanbul'dan gelenler ya da büyükşehir Ankara, İzmir'den gelenler bunu yapmıyor arkadaşlar. Çünkü onlar için buralar gerçekten değerli. Çünkü ben bizzat şahit oldum. Yani söyleyeyim, kimsenin de günahını almıyorum ama buraya çöpünü bırakan buranın kendi halkı. İnsan kıyamaz çünkü yani dışarıdan gelip de böyle bir doğaya gidip de pet şişe atmak olmaz. Ben bizzat gözlerimle gördüm. Çok kez şahit olduğum için söylüyorum. Ee, iddialı konuşuyorum. Bir bölgeyi yani turistik, yani hani biliyorsunuz yangınlar çıktı. Bu yangınların sebebi de etrafın kirliliği de işte çevre katliamının sebebi de e, dışarıdan gelenler değil, buranın yerel halkı ya da burada yerleşmiş kişiler. Ben bizzat şahit oldum. Ee, yani bu konuda belgesel bile yaparım. Eğer görüntüyü alsaydım belgesel bile çekerdim. O yüzden artık içim rahat o konuda. Hani biz gidiyoruz mahvediyoruz diyoruz ya, değil. GoPro'nun içinden iki tane etiket çıkmıştı. Ya sen nereden geldin? Ne ara geldin ya? Arkadaşlar misafirlerim bitmiyor benim. Bu içeri girecek kesin. Ee, bakın giriyor. Gir gir. Ee, bu GoPro aldığımda içinden etiketler çıkmıştı. Güzel yapıştırdım. Ya bizim herhalde arkadaşlar milli sporumuz, nereye gitsem şöyle kurşun delikleri var. Arkadaş bir de kalp yapmış, görüyor musunuz şeyden, kurşun deliklerinden. Ya ne kadar ayıp bir şey. Arkada da evler var. Ya burayı büyük şehirlerden gelen kişi yapmıyor. Buranın halkı yapıyor, söyleyeyim size. Kendi memleketine, hani kendi yerine bu kadar hain bir e, millet görmedim ben. Gerçekten. Hiç kimse kusura bakmasın. Yani kendi bölgesine hain. Garip, garip bir huy yani. Bu huyu gerçekten sevmiyorum. Üzülüyorum. Ya e, okul bölgesi adamın yirmi kilometreyle geçmesi lazım. Yaya geçidi var. Okul bölgesi diyor. Meskun mahal ve e, kalabalık bir yer. Ben ödüm kopuyor ki hani ses yapmayayım, toz çıkarmayayım, e, insanların hayatını tehlikeye atmayayım, e, mal ve can güvenliğine dikkat edeyim. Ama arkadaş buranın halkı ki belli zaten, hani genelde buranın halkı Toros, Şahin, Doğan kullanır.
Adamın bir gidişi var. Sanki E beş otobanda yüzle gidiyor arkadaş. Böyle bir şey yok. Yani şimdi ben bunu yapmıyorsam senin tam tersi, ben yapsam beni uyarman lazım. E orada oturan senin halkın. Ya senin kızın da çıkabilir, çocuğun da çıkabilir. Senin tavuklar var. Her yerde köpek, tavuk. Yani e, o konuda bence şey yapın. E, yerel halka özellikle sesleniyorum. Bu kadar da e, kendi e, ne derler memleketinize hain olmayın. Çünkü burası tek sizin değil arkadaşlar. Burası benim de, bizim de. Hani buralısınız diye zannetmeyin buraların hepsi sizin, e, yaşam hakkı sizin değil. Bu ülkenin bütün sınırları, yani misak-ı milli sınırları içindeki her yer herkesindir. Urfa'da sizindir, Kars'ta sizindir, Edirne'de sizindir, Fethiye'de sizindir. Kimse kendi e, tapulu malı olarak görmesin. Özellikle bunu vurgulayayım. Böyle bir şey var. E, böyle bir hani biz buranın çocuğuyuz, bura bizim falan değil. Öyle bir şey yok. Benim T C kimliğim varsa ben Urfa'ya da giderim, Mardin'e de, Hakkari'ye de, Şırnak'a da, Edirne'ye de, Karadeniz'e de, her yere giderim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Hani öyle bir yanılgıya kimse kapılmasın. Arkadaşlar bu Faralya tarafına geldik. Faralya köyüne. Güzel bir köy. Burayı seviyorum. Yani inşallah bir de su bulursam burada. Evet, suyum var. Ama e, hani burada bir iki üç gün kalmak istiyorum. Merkeze gitme. Aha, su var. Vallahi su var ama çeşme müsait mi? Maalesef ince ip gibi akıyor. Bir de başlığı yok. Ee, güzel bir köy burası. Daha önce geçmiştim ben. Ya mutlaka çoğu kişi gelmiştir ama güzel bir e, şey, hani derler ya Ege kasabası, Ege köyü tarzı. Onu diyordum, su bulursam daha da seveceğim. Ee, buraya bol sayıda taksi geliyor. Çünkü e, turistler bu Kabak Koyu, Kelebekler Vadisi'ne gitmek istiyor. Ha, su. Ama dağdan akıyor, işime yaramaz ama mutlaka vardır bir çeşme. Ee, böyle şey arkadaşlar çok hoşuma gitmiyor. Böyle e, tamam seyir tepesi yapmamışsınız, iyi güzel de e, bu her bulduğunuz manzaraya da şey yapmayın ya. Ne derler? E, tesis yapmayın. Oo, trafik var burada. Jandarma var.
Jandarması ama arkadaşlar iyi çalışıyor buranın. Adamlar sürekli e, görevde, sorunları çözüyorlar. Çoğu genç çocuklar. Burada bir de bir şey rica edeceğim arkadaşlar. Lütfen e, su al, çe-, çeşmelerin önünü kapatmayın. Bazen adam çekiyor, çeşme olduğu belli bile değil. Güzel bir köy ya. Yani buranın evet tarım var ama asıl e, gelir kaynağı buraların. Aha cami. Burada kesin su vardır ya. Arkadaşlar su var da çeşme yok ya. Şey var yani, başlıklı çeşme yok. Borudan su geliyor. Ha, şu tuvalet mi var? Buradan alabilirim aslında ya. Bir dakika bir bakayım. Of of, karavancılık zor iş arkadaşlar. Keşke bitmeyen su yapsalar karavana da işte. Ben bir yanaşayım bakalım. Trafikte şey yapmadan şöyle bir gideyim. Musluk var herhalde burada. En azından su alırım. İnip bakacağım.